Resminden daha seni çok beğendim. Gel bakayım öpeyim.
Ama ben buraya hep gelip senin yemeğini mantını yerdim zaten.
Biliyorum.
Cenaze imamıyken ben buraya göreve gelirdik.
Biliyorum ya.
Sonra yemek yerdik öyle.
Ya.
Hep genç, hep güzel maşallah. Neye borçluyuz?
Ben ihtiyar. Hiç boşuna gömmeye uğraşma beni, gömemezsin. <laughs> Hiç boşuna gömmeye uğraşma.
O, o işi bıraktık.
Bıraktın değil mi? Şimdi çok güzel bir işe girdin.
Bir, bir, bir gömme işi var.
Başkan, bizim başkan. Evet.
Ellerinizden öperim. Nasılsınız?
İyi hamdolsun sen.
Elhamdülillah biz de iyiyiz. Seçim kadın olmadan kazanılmaz. Buradan bir tane oyun farklı bir yere gitmemesi lazım kesinlikle. Kapı kapı dolaşıp o tatlı dilimizle, o güler yüzümüzle, o kısırlarımızla, böreklerimizle, çayımızla ahlaklı siyaset ne şekilde yapılır onlara öğreterek. Oyun satın almayla değil, gönül almayla olduğunu anlatmamız gerekir. Bizler herkesin gönlüne talibiz. Gönüllere girersek oradan bir daha çıkmayız. Sonra paranın alamayacağı şey sevgidir.
Böyle gençler lazım artık, gençler, gençler. Artık o ihtiyarlar gitsin ama ben ihtiyar değilim, ben daha duracağım.
Sen üzerine alınma.
Alınmıyorum zaten. Kurban keseceğim, yemeğe gelin ama bir Nisan.
E tamam.
bir Nisan.
<laughs> Tamam.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu?